Arkadaşlar herkese yeniden bir Free Fire Max bölümünden daha selamlar. Bugün sizlerle beraber geçen de çıkartıp maxladığımız yeni UMP Evo silahımızla beraber maçlar atacağız. Ondan önce de bir takım harcamalar yapacağım. O yüzden bu manyak videoyu geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız efendim, değil mi? Ben videoya geçeyim. Evet, elimde geçen de çıkarttığım Evo UMP'm var ve arkadaşlar 7. seviye yapmıştık. Türkiye'de ilk biz yapmıştık. Bunu tekrardan hatırlatacağım. Ve burada sizlere bir kez daha göstereyim arkadaşlar. UMP işte bu yaz günü 2021 Level Max.
Hatırlattı.
Evet abi hatırlatırım. Gördüğünüz gibi bunu deneyeceğiz. Geçen de sadece çıkartıp maxlamıştık. Uzun olmasın diye arkadaşlar. Devamını getirmemiştik. Oynamamıştık. Ama bugün oynayacağız dediğim gibi. Ben ondan da önce kader küresine girmek istiyorum. Burada inanılmaz bir şansım yaver gitti ve şu an gördüğünüz gibi %90 indirim kazandım arkadaşlar ben burada. Ve buradaki %90 indirimle satın al diyorum. Hatta alıyorum galiba arkadaşlar. Başka da buradan alabileceğim benim bir şey yok gibi duruyor. Onayla diyorum ve arkadaşlar buradan da bunları aldım. Yeni indirimimiz %86'lık yine bir indirim geldi. Oha. Oha. Çok iyi. Bir dakika dur. Yine muhteşem bir indirim geldi. Bu sefer de buradan bunu alacağım arkadaşlar. Buradan geleceğim. Bunu alacağım. Ve üstüne bir de şu çantayı alacağım mı? Bakıyorum da böyle tavuk gibi bir çanta, prototip atölye diyor. Yani 800 taşlık bir çanta aslında. Alınabilir.
Al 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 al.
Alacağım ya. Alacağım arkadaşlar. Bu 3 ödülü de alıyorum ben ya bu arada.
Al al. Adam be.
Evet 200. Yani yetiyor, paramız da yetiyor. Başka da buradan alınabilecek bir şey yok. Şimdi satın alıyorum. Maskeli savaşçı paketi, silah otomat fişi ve portatif atölye üçlüsünü de bu video içerisinde laps diye alıyorum. Bakalım güzel bir indirim gelirse yine değerlendirebilirim. %80'lik bir indirim geldi bu sefer de ama yani alabileceğim pek de bir şey kalmadı derken evet bir de atölye fişimiz var arkadaşlar. 5 tane daha atölye fişini laps diye alacağım. %80 indirim. Bırakmıyor peşimi bu atölye, bu kader küresi, harbiden iyi şeyler geldi bana. %86'lık bir indirim daha geldi ve 5 tane de silah otomat fişi var arkadaşlar ama bu sefer de elmasım yetmiyor. Buna bir sonraki videoda bir ayar verip buradan da bunu alabilirim. %86 indirim bence değerlendiririm ben. Devam edelim o yüzden. Şimdi bu yattı 2021 arkadaşlar, bu paketi direkt alacağım. Direkt ve kuşanacağım. Zaten çantamı da kuşandım bu arada. Ve şöyle bir görüntü ortaya çıktı. Çantamız bu arkadaşlar, gayet tatlı bir çanta görüyorsunuz. Elimizde UMP'mizin 7. seviyesi ve bu kostümü de giydik. Siz nasıl buldunuz bu arada? Onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi bütün hepsini bir deneyelim. Arkadaşlar ilk elden başlıyoruz. Gördüğünüz gibi UMP de var. Ben bu elde silah elinde birazcık kill toplayıp UMP'yi almaya çalışacağım. Kostümümüz bu şekilde, çantamız da bu şekilde. 800 taşlık bir çantaydı bu arada arkadaşlar. Az önce gördünüz.
Vay.
Siz bu yeni kombinimi nasıl buldunuz arkadaşlar? Yeni kıyafet. Kıyafet ama animasyonsuz. O birazcık kötü. Ama onun haricinde gayet güzel ama kader küresinin zaten profilindeki kıyafetti. Yani kader küresindeki verilen en önemli şey buydu. Oo kaçtım hocam.
Abi gene tek yedim ya. Yeter ya.
Yeter be Erkan abi, tek atmayın artık ya bu adama.
Abi şu tek atanlar nasıl atıyorlar birader? Bunun bir tüyosu mu var ya?
Yeter ya vallahi yeter ya.
Can bir saniye. Vurma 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 vurma. Ayıptır be kral. Ayıptır be kral.
Neredesin? Geldim.
Ben düşenzi. Yanında adam var ha. Ha yokmuş lan, tamam. Beni acil kaldırırsan kalkabilirim.
O benim.
Bak orada, bak solda.
Çocuk düşürdün onu herifi.
Burada dışarıda sağda. Burada ikisi de.
Durun lan bir can basayım. Durun oğlum, durun durun. Hayır vurma beni, vurma beni, vurma beni, vurma beni. Bir dakika dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Geliyor, yemin ediyorum geliyor. Kaç kaç kaç. Sakla sakla sakla.
ES'ydi bir tanesi.
Geliyorum. Ya hak hocam, girdim. Bu headshot. Oha kafa vurdum adama. Sen mi aldın onu? Tam güzel, tek bir adam.
Ben aldım ya. Burada.
Oğlum bu adamı kaldırıyor, hayırdır ya. Birader hayırdır, ben onu alırım, ben bunu alırım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
Adam Alo mu kullansak ya acaba Ronaldo'dansa?
Yalnız iyi oynadılar. Çok güzel bir maçtı yalnız ha. Arkadaşlar Showtime is here.
Maalesef sıfırı gördüm be reis be.
Tüm yeni gelen şeyleri aldım. Çantamız 800 taşlık çanta. Yeni gelen kader küresindeki kıyafetimiz.
Attım duvara.
Profildeki kader küresi kıyafeti. Ve elimizde yeni gelen, en son gelen UMP'nin 7. seviyesi TR'de tek.
Bende de var bak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bir şekil şukur koyalım, adamlar bir şaşırsın. Bir atış animasyonlarına falan bakayım ya. Hayda hocam bu nasıl bir görünüm abi, uçuyor silah. Bana bir gelseydiniz be aga buga be. Bir dakika dur, tek yemek istemiyorum bu silahla şu an. O yüzden birazcık daha safe oynayacağım. Çünkü ben bir safe bir adamım. Şöyle geleceğim. Nerede abi?
Sağdan kaçtı kanka.
Yunus gel gel, biz içeriye geçeriz gel. Oha Erkan abi kim o?
Nereden vurdu abi?
Birader ben yine tek yedim. Ben bu arada UMP ile tek yedim birader.
Nereden?
Ve yeni silahın gücü adına arkadaşlar vurduğu yerde bakın böyle sarı sarı bir şeyler bırakıyor.
Nasıl UMP ile tek yedim lan ben?
Oo! Abi çok iyi. Animasyonu görmen lazım. İnanılmaz, yemin ediyorum inanılmaz. Oy bir animasyonu var abi var ya. Kelebek görse ömrü
Çok mu güzel?
Allah Allah.
uzar. Bak kelebek görse ömrü uzar diyorum ya.
Allah Allah.
Şaka değil abi bunlar.
Buradalar galiba. Bizim adam sıkıyor.
Şu şeyin arkasında galiba kanka.
Aa burada benim yanımda. Burada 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 burada.
Hayır bende de var. Ne olacak şimdi, hadi gel hadi gel.
Beni kim vurdu?
Aa ayıptır be birader, ayıptır be.
Arkadan.
Beni de vurdular. Beni vurdular, ipe koydular, dayanamam yine. Beni vurdular. Kuvo kurtar beni Kuvo.
Abi kırmızı direk var ya orada bu arada.
Kuvo. Kuvo kralsın Kuvo.
Elektrik şeyinin orada. Deagle'ı var.
Eyvallah Kral Erkan abim. Kral Erkan abim eyvallah eyvallah. Düştük ya, bizi UMP ile de düşürüyorlar. Ayıptır be birader. Ayıptır be. Ayıptır be. Geliyorum abi, hiç kimse sıkıntı yapmasın.
Ben alırım abi onu, bana salsana, bana sal. Sana geliyor abi bu. Terbiyesiz bir adam. Vuruş animasyonlarını görüyorsunuz arkadaşlar.
Kanka diğer eleman vurdu.
Kuşu aldı. Hiç sıkıntı yok abi biz.
Ha sen vurmuşsun lan. Diğer eleman dediğin sen misin bu arada ya?
Yo. Diğer adam vurdu. Diğer adam vurdu. Diğer adam. Kuşu vurdu abi, ben vurmadım.
Yerden mi vurdu?
Hı hı.
Aynen, diğer adam burada.
Triple kill aldı.
Aa, beni düşürdü. Geldi.
Oo, buradayım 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 buradayım. Bakın arkadaşlar animasyonu. Şimdi bir de özel efekti. Üf hocam be. Buradayım. Geliyorlar. Yunus geliyorlar.
Oo, geldi.
Ay, kafa attım adama var ya, inanılmaz bir kafa attım.
Bayıldı eleman bayıldı.
Bomba atıyor, bomba atıyor duvarın arkasında.
Ay neredesiniz lan?
Ben burayı kapatırım hocam ben bir dakika.
İki kişi var. Hem önünde hem sağında var.
Olsun, sıkıntı yok. Dur lan dur lan dur lan. Aa, bomba bıraktım. Hayır hayır ya hayır ya hayır ya, inanılmaz ya.
Geldi burada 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 burada.
Of, kafa vurdum. Gel buraya gel buraya kız gel. Oğlum nasıl vuruyorsun sen bana? Ay yine kafa vurdum.
Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi. Erkan abi.
Ona da kafa vurdum. Hayır hayır ya, ona vurmuştum ya. Kaldırdım kendimi.
First blood.
Erkan abi burada olsam var ya alayını almıştık ha bu arada. İşte burada UMP silahı, burada UMP silahı derken bayağı vurdum. Duvar koydular, tamam sıkıntı yok. Evdeler. Kimse ölmesin abi. Dikkatli olalım.
Evde var mı? Bir kişi mi var?
Düşürdüm onu. Kafa men, kafa men.
Tamam.
Çok güzel. Geliyorum abi. Birlikte oynayalım. Bak bir tanesi de, ikisi de karşıda abi. İkisi de karşıda. Bak karşıdalar.
Geldim, yanındayım.
Yeah boy, yeah boy, yeah boy, yeah boy. Babuşlar gibi bu ya. Manyak bu ya. Bu arada silah acayip güçlü. Sadece size o kadar diyeyim.
Maçta çok iyiydi.
Bence oyundaki maç da çok iyiydi. Silah da çok iyiydi. Bence oyundaki en iyi silah bence şu an bu arkadaşlar. UMP'nin bu Evo silah bayağı iyi olmuş. Hiçbir şey diyemiyorum. Bu arada yanımızdaki adam muhtemelen yıldız oyuncu oldu. MVP oldu ama benim de sağlam killim vardı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Onun demek ki benden bir kill fazlası vardır belki. Bir bakacağım şimdi. Onda da evet 8 kill onda var. 7 kill de bende var. Benim hasarım bayağı fazla ona göre. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yeni silah nasıl buldunuz yorumlar kısmına da yazarsınız. Daha fazla bu tarz harcama için de videoyu like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri de seviyorum. Kanalı da takip edersiniz. Hoşçakalın. Bay bay.